Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe Rukiye Çetin. Bugün sizlere Napier'in logaritma icadı ve perspektif geometrisi, Desargues ve Poncelet'in konusunu anlatacağım. on altıncı ve on yedinci yüzyıllardaki matematikçiler toplumun her kesimindendi. John Napier, İskoçya'da sekizinci Merchiston baronuydu. Napier'ın matematik ile ilgili kitapları hesaplamanın uygulanabilirliği ile ilgiliydi. Mekanik yöntemde iki sayının çarpılmasında çubukların kullanımını öğretir. Napier çubukları bir tür çarpım tablosu oluşturacak şekilde tasarlanmış, kemik veya tahtadan yapılmış on dikdörtgen bloklardan oluşur. Her çubuğun yüzeyi dokuz kareye bölünür. Belirli rakamlar karenin üst kısmına kazınmıştır. Alttaki karelerde ise sayının ikiden dokuza kadar olan katları bulunur. İki tam sayı çarpılırken onlar basamağı yukarıda ve solda olacak şekilde köşegen ile ayrılır. Son çubuk sıra belirleyici olarak kullanılır. Üzerinde birden dokuza kadar olan Roman rakamları yazılıdır. Örneğin dört yüz elli sekiz ile otuz altıyı çarpalım. dört, beş ve sekiz basamaklı çubuklar işaretleyici çubuk ile birlikte yan yana dizilir. üç ile gösterilen hat boyunca bakılarak üç ile çarpım not edilir. Her karedeki onlar basamağı çapraz aşağı taşınır ve sol tarafındaki kareye birim olarak eklenir. üç çarpımına karşılık gelen dört, iki artı beş, bir artı iki ve bir karşılık gelir. Bu ise dört yüz elli sekiz çarpı üç çarpımının sonucunun tersinden dört, yedi, üç ve bir olarak verir. Çarpımın sonucu bin üç yüz yetmiş dörttür. Aynı yol ile altı ile çarpıldığında iki bin yedi yüz kırk sekiz elde edilir. Burada ise çubukların nasıl işlem yapıldığını anlatmaktadır. Basamak değeri dikkate alınarak parçalı çarpımlar toplanır ve şuna ulaşılır. Kısmi çarpımları hızlı bir şekilde bulduğu için Napier'ın numaralandırılmış çubukları aslında çarpma işleminin süresini bir toplama işlemi kadar kısaltmıştır. Bu alete şimdi bir tarihi merak olsa da zamanında büyük ölçüde değer verildi. Sayısal hesaplamaları kolaylaştıran bu yeni akım Napier'ın logaritmayı icat etmesiyle sonuçlandı. Sayısal hesaplama anlamına gelen logaritma terimi Napier tarafından icat edilmiştir. İcatlarının beklenmedik bir olay olarak meydana geldiği, başkalarının çalışmaları veya önceki düşünce zincirleri ile bağlantısı olmadığı söylenir. Napier yirmi yıl boyunca genel kurallar olarak adlandırdığı logaritmik tabloları derlemek için sürekli olarak çaba sarf etmiştir. Napier'ın logaritmayı icat etmedeki amacı büyük sayıları içeren, meşakkatli çaba gerektiren hesaplamalara destek sağlamaktır. Michael Steff'in Arithmetica Integra adlı kitabını iyi bilmektedir. Kitapta Alman cebirci ikinin ardışık kuvvetlerini ve karşılık gelen üslerini yan yana yazmıştır. Ve aritmetik dizideki iki terimin toplamının geometrik dizide bunlara karşılık gelen iki terimin çarpımı ile ilişkili olduğunu vurgulamıştır. Belki de Napier'a çarpma ve bölme işlemlerinin yerine toplama ve çıkarma işlemlerinin kullanılması yönteminin geliştirilmesi fikrini bu vermiş olabilir.
Logaritmanın icat edilmesini sağlayan budur. Napier'in harika düzeni otuz dereceden doksan dereceye kadar açılarının bir derece aralıklarla sinüslerinin logaritması verilerek trigonometrik uygulamalar için tasarlanmıştır. Onun zamanında ve ondan sonra bir müddet daha bir açının sinüsünün sadece bir oran olarak değil, aynı zamanda uygun büyüklükteki R yarıçaplı çemberde iki alfalık merkez açının karşısında bulunan yarım yayın uzunluğu kadar olduğunun kabul edilmesi alışılagelmiştir. Semboller ile sinüs alfa bir bölü ikilik yayın olarak gösterilir. Napier kesirleri tanıtmadan önce R eşittir on üzeri yediyi alarak yedi basamağa kadar hassasiyetle bulmaya karar verdi. Özellikle sinüs doksan derece eşittir on üzeri yedi elde edebildiği en büyük sinüs değeri olduğu için bu değeri tam sinüs olarak adlandırmaktadır. Şüphesiz ki Stifel'in görüşlerinden etkilenen Napier, geometrik dizinin elemanları ile aritmetik dizinin elemanlarını eşleştirerek başlamıştır. Geometrik dizinin ardışık terimlerinin yakın olması için oranlarının daima bir olması gerekir. Napier ortak oran olarak sıfır virgül dokuzu ya da modern üslü gösterimi ile bir eksi on üzeri eksi yediyi seçmiştir. Sonra ondalık sayıların rahatsız ediciliğinden kaçınmak için on üzeri eksi yedi ile çarptı. Bir sonraki aşama ise bir dizi hesaplamanın yapılmasıdır. Yapay sayı tabirinin ilk kullanımından sonra Napier n kuvvetini on üzeri yedi çarpı bir eksi on üzeri eksi yedi üzeri n sayısının logaritması olarak adlandırdı. Tercih ettiği terminoloji şu idi. on üzeri yedi çarpı bir eksi on üzeri eksi yedi üzeri n, on üzeri yedi ile bir eksi on üzeri yedi, yedinin n kez tekrarlı çarpımı ile çarpılmasından elde edilir. Bunun sonucu olarak logaritma olan n, Yunanca logos kelimesinin birden fazla İngilizce anlamı olmasına ve bir kişinin bu kelimeyi nasıl çevirdiğine bağlı olarak ya oranların sayısı ya da sayıların hesaplama olarak adlandırmış olabilirdi. Eğer n on üzeri yedi çarpı bir eksi on üzeri eksi yedi üzeri n ise n'in Napier logaritması için N A P çarpı logaritma n eşittir n yazalım. O zaman N A P çarpı logaritma on üzeri yedi eşittir sıfır olur. Yani N A P çarpı logaritma sinüs doksan derece eşittir sıfır ya da Napier'ın dediği gibi yarıçapın logaritması hiçbir şeydir. Ayrıca N A P çarpı logaritma on üzeri yedi çarpı bir eksi on üzeri yedinin bir, N A P çarpı logaritma on üzeri yedi çarpı bir eksi on üzeri eksi yedinin karesinin ise iki olduğunu ulaşmıştır. Birkaç dikkat çeken nokta vardır. Birincisi modern logaritmanın tersine n sinüs değeri azaldıkça N A P çarpı logaritma n değeri artar. Sayı olarak logaritması sıfır olan birden ziyade on üzeri yedi seçildiği için logaritmik hesaplamalar için bilinen kurallar Napier'ın sisteminde uygulanmaz.
Özellikle N A P çarpı logaritma M N, M artı N A P çarpı logaritma N'ye eşit değildir. Aslında M, on üzeri yedi çarpı bir eksi on üzeri eksi yedi üzeri M, N eşittir on üzeri yedi çarpı bir eksi on üzeri eksi yedi üzeri N ve bir eşittir on üzeri yedi çarpı bir eksi on üzeri eksi yedi üzeri K eşitlikleri şu anlama gelir. M çarpı N on üzeri yedi çarpı bir eksi on üzeri eksi yedi üzeri M artı N çarpı on üzeri yedi. Bu eşitlikten elde edilen sonuçlara göre on üzeri yedi çarpı bir eksi on üzeri eksi yedi üzeri M artı N eksi K bu şekilde sonuçlanmaktadır. N A P logaritma M N, M artı N eksi K eşittir N A P çarpı logaritma M artı N A P çarpı logaritma N eksi N A P çarpı logaritma bir. Fakat Napier büyük sayıları çarpma ile ilgili problemleri logaritmalarının bir toplamına dönüştürmüştür. Çözümüne yardımcı olması için üsleri kullanmadığından gösterimleri halen bir yeniliktir. Napier ilginç bir muhakeme zinciri ile kendi geometrik dizisini hesaplamıştır. Bu modern sembolizm ile şu şekilde gösterilir. N'in n'lisi on üzeri yedi çarpı bir eksi on üzeri yedi, eksi yedi üzeri n. O halde şunu kolaylıkla yazabiliriz. N'in n'lisi n'in n eksi birinci de n'in n eksi birlisi çarpı on, bir eksi on üzeri eksi yedi eşittir. N'in n eksi birlisi eksi on üzeri eksi yedi çarpı n'in n eksi birlisi. Şimdi ise on üzeri eksi yedi çarpı n'in n eksi bir ifadesinde sadece ondalık nokta kaymıştır. Sadece n'in n değeri n'in n eksi birden kolaylıkla elde edilebilir. Napier aşağıdaki gibi elde ettiği her yeni terimden on üzeri eksi yediyi çıkararak yeni terimler elde etmiştir. Geometrik dizisindeki yüzüncü terimine ulaşana kadar ardışık çıkarma işlemlerine devam etti ve şuna ulaştı. N'in yüzlüsü verildiği şekilde gösterilmektedir. Böylece son yazılan sayıların logaritması yüz olur. Eldeki başlıca sayıların logaritması ile diğer sayıların logaritmasını hesaplamak oldukça zordur. Bu detayları tartışmak için uygun bir yer değil. Bunun dışında Napier'in karmaşık ve ustaca ara değer tablosu kullanması söylemek gerekir. Dikkat edilmesi gereken bir nokta da şudur ki bir eksi on üzeri eksi yedi üzeri on üzeri yedi sayısal değeri bir bölü e eşittir limit n sonsuza giderken bir eksi n üzeri eksi birin n'inci n'incisine neredeyse eşittir. Bu nedenle Napier bunları hiçbir bu şekilde düşünmemesine rağmen Napier'ın logaritması aslında bir bölü e tabanındaki logaritma sistemidir. Yaklaşık Descartes'in geometriyi cebirselleşmeye çalıştığı zamanlarda Lyons bölgesinde kendini mühendis ve mimar olarak yetiştirmiş Girard Desargues tamamen geometrik çalışması bakış açısıyla yeni alanlar açıyordu. Onun gösterimleri bir tuvalde üç boyutlu dünyayı mümkün olduğu kadar doğru şekilde temsil etmek için Rönesans ressamlarının çabalarına dayanıyordu. Desargues'un geçmişi bir kenara bırakan büyük bir kırılma noktası, belirli sonsuz noktası ekleyerek Öklit uzayını genişletmek istemektedir.
O iki veya daha fazla paralel doğrunun doğrudan doğruya uygun olarak ressamların yeni perspektif tekniği olarak geliştirdiği bir ve yalnız bir noktada kesiştiğini kabul etti. Sonsuzdaki nokta olarak adlandırılan bu noktanın eklenmesi Öklit geometrisi ile herhangi bir aykırılık göstermedi. Aksine onun bir uzantısı oldu. Her biri kendi doğrultusuna sahip birçok paralel doğru olduğundan sonsuzda böyle birçok nokta vardır. Bu yeni noktalarının tümünün daha, do- daha sonra sonsuzdaki doğru olarak adlandırılacağı, sıradan olmayan noktaları içeren yeni bir doğru üzerinde bulunacağı şekilde kabul edilebilir. Sonsuzdaki doğrusu ile birlikte bu düzlem izdüşümsel düzlem olarak adlandırılır. Doğruların sonsuzda toplandığını kabul etmek paralellik kavramının neden olduğu can sıkıcı özel durumların kaldırılmasında etkiliydi. Örneğin herhangi farklı iki doğru bir ve yalnız bir noktada kesişir fikrini iddia edebilirdi. Desargues, hiperbolün merkezinden sonsuz uzaklıkta olan değme noktaları ile hiperbolün asimptotlarını onun teğetleri olarak kabul etmiştir. Aynı zamanda doğruları sonsuz yarıçaplı çemberin parçaları olarak ele almıştır. Kısaca Desargues teoremi, iki üçgenin ilgili köşelerini birleştiren doğrular bir noktadan geçerse ilgili tarafların kesişme noktaları bir doğru üzerinedir. Şekle atıf yaparak A B C ve A üssü B üssü C üssü üçgenlerinin köşeleri birleştiren A A üssü, B B üssü ve C C üssü doğruları aynı P noktasından geçtiğini düşünelim. Üç kenarı B C ile B üssü C üssü, C A ile C, C üssü A üssü ve A B ile A üssü B üssü olan ikilileri uygun şekilde uzatıldığında bir doğru üzerinde olan R, S ve T her zaman var olacaktır. Sonsuzdaki noktadan sıradan noktalar ile aynı statüye sahiptir. Bir sonraki yüzyıl ve Desargues'un yaşamının yarısından sonrası için izdüşümsel geometride önemli bir ilerleme olmadı. Konu genç bir Fransız askeri mühendisi olan Victor Poncelet tarafından büyük ölçüde ihmal edilmekten kurtarıldı. Trait'da tartışmalı bir geometrik süreklilik prensibinin kullanımını genişletti. Bu ilke ile bir geometrik şeklin izdüşüm veya kademeli bir bükülme ile başka bir geometrik şekle dönüştürüldüğünde geometrik özelliklerin değişmediğini öne sürer. Bu onu geniş kapsamlı sonuçlara götürmesine rağmen prensip tehlikeli şekilde belirsizdi ve büyük bir özenle ele alınması gerekiyordu. Örneğin, örneğin Cauchy'nin belirttiği gibi bu hata yapmaya sebep olabilirdi. Poncelet ayrıca izdüşümsel düzlemlerde şu şekilde ifade edilebilen ikili teoremi araştırdı. Noktalar ve doğrular arasındaki ilişki hakkında geçerli herhangi bir açıklama, nokta ve doğru kelimeleri değiştirildiğinde ikinci bir açıklamaya yol açar. Bu olağanüstü özellik, biri zorunlu olarak diğerinden daha doğru olan iki çift ifadeden sadece birini ispatlamaya ihtiyaç duyduğumuz anlamına gelir. Örneğin Desargues'un ikili teoremi, ilişkili kenar çiftlerinin kesiştiği düz bir doğru üzerine düşen üç noktaya yer verilen böyle bir iki üçgen varsa, ilgili köşeleri birleştiren doğruları tamamının aynı noktadan geçtiğini söyleyebilir. Ayrı bir matematiksel disiplin olarak izdüşümsel geometrisinin temel yaratıcısı olan Poncelet, haklı biçimde modern geometrinin babası olarak adlandırılabilir.
Benim konum bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.